Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazmalara çok yakışacak hem kolay hem çok gösterişli bir modelim var. Bu modelin yapımına geçmeden önce kanalımı ilk defa bu videoyla ziyaret ediyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan, yorum, beğeni bırakan, sosyal medya hesaplarında videolarımı paylaşan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Evet, benim yazmam model yazmam bu arkadaşlar. Model çıkartmak için kullandığım sade bir renk yazmam. Bu yazmaya şu şekilde bir ip kullanacağım. Alt zemin yeşil olarak da. Bugün mor yapmaya karar verdim çiçeklerini. Bir de sarının çok açığı, yani krem diyebiliriz bu ip rengini arkadaşlar. Bunlarla çok hoş bir model bizleri bekliyor. Evet, hadi o zaman iplerimizi bir kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına da başlayalım. Ben ön hazırlık olaraktan bu şekilde zürafamı yaptım, hazırladım. Zürafa ister yapın ister yapmayın arkadaşlar ama zürafa yaptığınız tüm modeller daha düzgün, daha gösterişli duracaktır. Hemen ilk baştaki zürafama ben bu şekilde ipimi sabitledim. Şöyle biraz da kameramı yakınlaştırayım. Evet. Şimdi ilk zürafama ipimi bu şekilde sabitledim. Hemen yandaki zürafama tekrardan bir adet zürafa yaptım. Hemen bir yandaki zürafama tekrardan bir zürafa yaptım. Yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. Bu şekilde ipimizi tam ortalı çekmedim, gördüğünüz gibi düğüme yakın bir şekilde çektim. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepede düğümümüzü yapıyorum ve aynı yuvanın içerisine bir tık genişiyle iniş yapıyoruz. Yani bir sinek kanadı yaptık sevgili arkadaşlar. Hemen normal büyüklükte bir pırpır yapıyoruz ortaya.
Bu şekilde aynı buradaki yapmış olduğumuz sinek kanadını bu tarafa da yapıyoruz. Hemen bir pırpır yaptım. Pırpırımın içerisine giriyorum. Tepede düğüm attım. Bir tık genişiyle aynı yere inişimizi yaptık. Evet. Şimdi sekiz tane araya zürafa yapıyorum. Yani toplamda dokuz tane yapacağız. sekiz tanesi bizim aradaki boşluğumuz olacak. Evet, bu şekilde peş peşe zürafalarımızı yapıyoruz. Dediğim gibi ister sade yazmalarınıza, ister çiçekli yazmalarınıza uyabilecek muhteşem bir model. Bu arayı da ister altı, yedi, hani istediğiniz genişlikte bırakabilirsiniz. Ben sekiz koydum. iki, dört, altı, iki tane daha yapacağım. Evet, sekizinciyi yaptım. Şimdi bir adet daha yapacağım. Ve yapmış olduğum son zürafama geri dönüyorum. Aynı şekilde pırpırımı yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırımızın içerisine girdik. Şöyle tepede düğümümüzü attım ve bir tık genişiyle aynı yerin içerisine inişimizi yaptım. Hemen bir pırpır daha yapıyorum burada. Şöyle ayarlayın ve sinek kanadımızı buraya tekrardan yapıyoruz.
Bir tık genişiyle yuvamıza iniş yaptım. Gene aynı sekiz tane zürafayla devam edeceğiz. Evet, modelim bu şekilde, alt zemini bu şekilde ilerleyecek. Arasını dediğim gibi ister yedi ister altı yapabilirsiniz. Ben sekiz tane yaptım. Sizler de modelin sonunda modeli görünce ona göre ayarını yaparsınız arkadaşlar. Evet, ben ilerleyeyim. Sizler de ilerleyin. Renkli ipimizi iğnemize takıp gelelim. Evet, ben ipim bitene kadar yeşil kısmını bu şekilde yaptım. Şimdi mor ipimizi iğnemize taktık. Modelimizin çiçeğini yapacağız. Hemen şu ortadaki pırpırımızın içerisine ipimizi sabitleyelim. Evet, ipimi buraya sabitledim. Şimdi aynı yerin içerisine bir pırpır yapıyoruz. Yan pırpır olacak bu hanımlar. Şöyle normal boyutta, çok küçük değil, çok kocaman da değil. Bu boyutlarda pırpır bizim için yeterlidir. Hemen aynı yerin içerisine gene dört adet zürafa yapacağız. Şöyle birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamızı yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım. Dördüncü zürafamızı yaptım. En baştaki yapmış olduğumuz zürafamızın içerisine ipimizi geriye alıyoruz. Alırken de şu aradaki ip mesafesini ayarlayıp çekin. Aynı zürafanın içerisine bir adet aşağıdaki pırpır gibi pırpırımızı yapıyoruz. Yani aynı boylarda pırpırımızı yaptık yan pırpır olarak. Yandaki zürafayla devam ediyorum. Aradaki iple birlikte. Bu sırada da zürafa sayımız üç olacak. Birinci zürafamı yaptım.
Hemen ikinci zürafamızı yaptım. Bu da üçüncü zürafamız. Evet, bu sırada da üçe çıktı. Şimdi ipimizi tekrardan geriye alıyoruz. Baştaki zürafama ipimizi aldık. Yan pırpırımızı aynı yerin içerisine tekrardan yapıyorum. Alttaki pırpırlarla aynı boyda. Bu sırada da sayımız ikiye düşüyor. Birinci zürafamız. Bu da ikinci zürafamız. Tekrardan baştaki zürafama ipimi atıyorum. Hemen yandaki pırpırımızı yapıyoruz. Son bir zürafamız kaldı. Onu da bu şekilde yapıyorum. Ve ipimi tepeye alıp kilidimizi yaptık. Buranın içerisine üç adet pırpır yapıyoruz. Birinciyi yaptım. Hemen ikinci pırpırımızı aynı boylarda ayarlayıp çekin. Üçüncü pırpırımızı da bu şekilde aynı zürafamızın içerisine yaptık. Bir alttaki zürafamıza iniş yapacağız. İnerken pırpır yaparak ineceğiz. Pırpır boyutumuz diğer yandaki pırpırla aynı olsun hanımlar. Hemen bir alttaki pırpırımıza tekrardan zürafamıza pırpırla tekrardan iniş yapıyorum. Bir alttaki zürafamıza pırpırla tekrardan iniş yapıyorum. Ve başladığımız noktaya en son pırpırla inişimizi yapıyoruz ve modelimizi tamamladık. Şimdi bu renkteki ipimi buradan kesiyorum.
Şöyle dibinden ipimizi kestim. Şimdi krem ipimi iğneme takıp geliyorum hanımlar. Krem ipimi iğneme taktım. Şu iki yanında sinek kanatlar yaptık. Çiçeğimizin iki yanına. O sinek kanadının birine ipimizi sabitleyelim. Bu şekilde ipimizi güzelce sabitledim. Şimdi aynı yerin içerisine küçük bir pırpır yapacağım. Pırpırımız gayet küçük olsun hanımlar. Şöyle ayarlayın. Çok büyük bir pırpır değil. Hemen küçük bir pırpır yaptık. Pırpırımızın içerisine giriyorum. Bu şekilde bir, iki, üç defa doladım. Yavaş yavaş çekip şöyle arkadaşlar çekip iyice kilitliyorum ve burada ipimi artık dibinden kestim. Buraya bir tomurcuk yapmış olduk. Hemen diğer yanına da yapacağız arkadaşlar. Buradaki sinek kanadına ipimi sabitliyorum. Şöyle iki kere dolayın. Sıkıca çekerseniz ipimizi güzelce sabitlemiş olursunuz. Evet. Hemen aynı boyutlarda pırpırımı yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine giriyorum. bir, iki, üç defa doluyorum. Yavaş yavaş şöyle düzgün bir şekilde sıkıca çekiyorum. Burada artık ipimi kesiyorum. Şuradaki fazlalık ipimizi de dibinden kestim. Bu şekilde modelimizi tamamladık. Şöyle bittikten sonra da tam ortaya çekerseniz çok düzgün bir şekilde oyanız duracaktır. Evet, ben diğer boşluklardaki modellerimi de yapayım. Modelimizi şöyle çoklu halinde göstereyim. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah.
Evet, ben modelimi tamamladım hanımlar. Çok güzel, şahane bir model haline geldi. Sıralı, gerçekten yazmalara çok yakışacak, ben buradayım diyen bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. İlk defa bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalıma gelmişseniz videolarımı beğenip yorum yapıp sosyal medya hesaplarından paylaşmışsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.